Merhaba çocuklar. Unit five, Ünite beş, Colors. Colors renkler demek. Yeni konumuz. Evet, colors renkler. Bakalım renklerimize. Red kırmızı, blue mavi, pink pembe, green yeşil, orange turuncu, yellow sarı, purple mor, brown kahverengi, white beyaz. Evet, beyaz burada okunmayacağı için biraz açık gri yazdım ben bunu. Black siyah, grey gri, colorful renkli, dark koyu demek çocuklar. Herhangi bir rengin başına gelecek. Mesela koyu pembe diyeceğimiz zaman dark pink diye kullanacağız ya da dark red. Light açık. Evet çocuklar, light de herhangi bir rengin başına getiriyoruz. Mesela light orange açık turuncu, light green açık yeşil gibi kullanıyoruz. E, rainbow gökkuşağı. Evet, repeat after me. Benden sonra tekrar edin şimdi. Red, blue, pink, green, orange, yellow, purple, brown, white, black, gray, colorful, dark, light, rainbow. Evet, homework. Ödevimiz kelimelerimizi defterimize yazmak. Ee, çocuklar bir şekil çizip o şeklin için işte kırmızıya boya, boyayıp ondan sonra kırmızıyı yazarsanız böyle daha iyi olur. Gökkuşağını da çocuklar yine gökkuşağını çizip yazarsanız daha iyi aklınızda kalır. Bugünlük dersimiz bu kadar.